Kumsal, ben sana dakika tutuyorum. Bakalım dakikada kaç tane bitireceksin. Tamam mı? Başla. Arkadaşlar Kumsal'a dakika tutuyorum ki çabuk. Kumsal şunu yanlış yazmışsın anneciğim. Bu Lili olacaktı. T yazmışsın onu da al. Kalem silgi. Hadi.
Sürem daha ne kadar var?
Hı?
Sürem daha ne kadar var?
Daha var.
Ne kadar?
Daha çok var. Sen ödevini bitir. Arkadaşlar sizin de anneleriniz size dakika tutuyor mu? Aferin. Arkadaşlar şakadan dakika tutuyorum ki çabuk hızlı yapsın. Hadi dakika bitiyor, dakika bitiyor. Hadi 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 hadi. Daha 2 sayfa daha var senin ödevin. Sonra onları okuyacağız. Oh. Hadi hadi. Kız ağzında <laughs> ne var o kadar? Yiyemiyorsan çıkartabilirsin. Yutamayacaksan.
Kolların elle buz gibidir ha şimdi.
Sen ayrıca sen niye üstünü çıkarttın giymedin?
O da bundan, bu da ondan görüp çıkardı.
Ama sen kavun yiyordun diye dedim okul formanın üstüne damlamasın. Ay çok iğrençsin Kumsal. <laughs> İğrenç. Hadi ödevini yap.
Tutamadım.
Tamam hadi ödevini yap. Çok iğrençsin arkadaşlar, sana diyecek ki çok iğrenç bir kız olmuş.
Anne boğazımda kaldı.
Tamam burayı sileriz. <laughs> Nereye gittin? Hey, burada. Kumsal bak dakikan bitti. Hadi bir tekrar dakika tutuyorum.
Tutma.
Evet başla.
Tutma.
Başla. Başla. Başla.
Dakikayı kapat.
Tuttum tuttum hadi. Bakayım. Eğer bunu bitirirsen sana ödül vereceğim. Ay, bitir, bir dakikada bitirirsen ödül vereceğim. 1, 2, 3 başla.
Başlama.
Arkadaşlar. Daha haydi Kumsal.
Yapacağım.
Kumsal. Anneciğim beni çok üzüyorsun ya. Böyle mi ödev yapacağız? Arkadaşlar siz annenize öyle yapıyor musunuz? Beni Kumsal çok üzüyor ya. Çok üzüyor. Git, git buradan. Bak, Bak telefonu kapatırım da o zaman video çekmem ha.
Hayır. Anne bu neden ıslak?
Ne bileyim neden ıslak. Sen nereye gittin de ıslattın pijamanı, pantolonunu. Hadi hadi. Hadi ödevini bitir. Hadi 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 hadi. Ya havle.
Daha bir sıra yapmamışsın ya. Kumsal hadi.
Yaptım.
Hadi hadi, nerede yaptın?
Bak bak bak.
Kumsal. Bak sana kızmak istemiyorum hadi. 2 dakika geçti ya.
2 dakika. Bir dakika.
Fidan, niye uğraşıyorsun ki?
Niye ki?
Tembel olsun çocuklar okulda dalga geçsin onunla.
Ama ben istemiyorum. Benim kızımla kimse dalga geçmesin. Kızım sınıfın çalışkanı olsun.
Olsun da seni dinliyor mu?
Dinleyecek. Dinleyeceksin değil mi? Hadi tamam, hadi çabuk bitir de o zaman okumaya geçeceğiz.
Okumak istemiyorum.
Sonra de şey yapacağız. Bakmadan yazıyoruz ya, neydi ismi? Neydi o şey?
Sayılar.
Hani bakmadan ben söylüyorum sen yazıyorsun ya, ismini unuttum.
He. Tahta alıyoruz. Alem söylüyor, ben yazıyorum.
Evet. Evet hadi.
Bunun biraz ucunu alacağım kızım.
Değil mi?
Ay biraz kısaldım.
Anneciğim kısa zaten olmuş. Ben ucunu biraz önce çıkarttım. Hadi sen yazmak istemiyorsan kendini iş çıkartıyorsun. Hadi. Hadi.
Bir tane daha oynayacağım.
Hadi kızım ya. Beni üzme. Hadi.
Ela.
Nerede? Evet Ela.
Elani. <laughs>
Evet Ela. Peki bu neydi Kumsal?
B.
Evet.
T.
T L.
Tel.
<laughs> Bravo. Bunu biliyor muydun?
M. I. H.
Evet. Üçünü birleştir.
Li.
Ni.
Ne.
Ni.
Hı.
Evet.
Nil.
Evet. Evet. Şimdi Ela'ya geçtik hadi. Anneciğim. Yavrucuğum düzgün yazar mısın E'ni? Öyle E yazılmaz.
Yazılı.
Yazılmaz.
Yazılı.
Kumsal bak seni öğretmene şikayet ederim.
Aa.
Kumsal hadi.
Kapat.
Hadi kızım.
Kapat anne.
Kumsal bak 5 dakika geçti bak. Bir tane sıra yazana kadar sen beni öldürüyorsun.
Bana ne?
Hadi.
Fidan yarın herkes dersini yapar, öğretmene gösterir. Buna da sıra gelince yapmadım deyince öğretmen buna ceza verir. Ne güzel olur.
Ama dalga geçecekler onunla herkes, sınıftakiler.
Geçsinler değil mi?
Ama istemiyorum işte.
Hayır, yanlış. Ela yazılacaktı. Et değil.
Hiç yazdım.
Evet.
Sadece ortayı sileceğim.
Ela yazıyoruz değil mi? Sen hasta mı olmuşsun kızım?
Evet.
Grip mi oldun?
Tabii burnu kulağı akıyor. Bir de üstünü soyuyor.
Gece de gece de hep üstünü açık bırakıyor.
Yanık Ayşe.
Yatıramıyorum ben bu kızı ya. Üstüne babası sabah sabah kadar 50 kere kumsal kumsal üstünü örtüyor. <laughs> Dedim ki şimdi ona kızacak, bağıracak ona. Sürekli üstünü açıyordu. <laughs> Hadi çabuk bitirelim de şu okumaya geçelim artık. Okuma daha bir sürü okula şey yapacağız. Bunları okuyacağız. Yarın size öğretmen çünkü tahtaya götür. Biraz daha şey yap ha. Tahtaya çıkartacak çünkü ben biliyorum. Geçen sefer de verdi, sen yazmadın, sizi tahtaya çıkarttı, sen düşük aldın oradan. Hı. Şu aşağı in. Lale.
Merhaba arkadaşlar, Kumsal Masal Oyunlarına hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi taş videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar ben şimdi buldum.
Yani <laughs> Ben de şunu boyamıştım. Pikachu'nun şeyini yapacaktım. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi.
Bir tane de ben boya yapabilir miyim?
Tabii ki.
Bir tane de ben yapayım.
Hangi?
Herkes bir tane taş boyayacak. Bakalım en güzel kim boyayacak.
Tamam.
Ben
Hangisini alıyorsun?
Ben sarı ve kırmızı alayım.
Sarı. Ama kırmızımız boyamıyor.
Öyle mi? Üzüldüm. Senin çantanda vardı açılmamış.
Alın bakalım sarımızı.
Boyuyor mu? Nereye gidiyorsun? Nereye otur?
Ya da durun. Bunları
Tamam mor alayım, bir şey olmaz. Başka bir renk alırım.
Anne ben çoktan buldum.
durun.
Oo. Ay dur.
Merhaba arkadaşlar, Kumsal Masal Oyunlarına hoş geldiniz. Bugün boyama yapıyoruz taşlarla. Birisi Meloş'ta boyama.
Taş boyaması yapıyoruz.
Evet, birisi de annemde.
Bakalım hangisi yapıyor. Evet. Bir tanesi ben aldım.
Ama ben çoktan boyadım.
Bir tanesi Melisa, bir tanesi de Kumsal aldı.
Ama ben çoktan buldum.
Babası katılmıyor bize. Bakalım en güzel resim kim yapacakmış taşların üstünde. Sonra size göstereceğiz. Kumsal sen ne yapacaksın?
Ben çoktan Ben çoktan yaptım arkadaşlar.
Pikachu'nun Pikachu'nun şeyini
Sen ne yapıyorsun peki? Ya da hepsi Kumsal sen yap ya. Ben sana bırakıyorum. Ben yapmayayım.
Meloş'la ikimiz yapalım.
Tamam. Ama Meloş'a da verme. Meloş hepsini çiziyor.
Meloş sen de yapma.
Tamam onu ver ona, diğerlerini sen yap.
Tamam al boya.
Evet.
Siyahımız nerede? Heh, şuradaymış.
Bakalım Kumsal ne çizecek? Ne çizeceksin Kumsal?
Pikachu'nun evi.
Pikachu'nun evi.
Evet.
Melisa sen ne yapıyorsun kızım? Ne çizeceksin? O ne?
Şey.
Mavi okul mu?
Deniz. <laughs>
Deniz mi çiziyorsun, mavi okul mu çiziyorsun?
Mavi okul.
Mavi okul.
O nasıl okul? Peki o
Masal en sevdiği renk mavi olduğu için hep mavi, her şey mavi diyor.
Peki o okulun camı nerede?
Camı mı?
Benim camım var.
Evet. Var.
Ama kapıyı.
Kapalı mı?
Evet. Sıcak bu yani ama sıcak.
Sıcak. <laughs> Allah'ım yiyeceğim seni ya Melisa.
Ben bugün ne diyorum ama ben okuyayım.
Melisa çok güzel konuşuyor değil mi arkadaşlar? <laughs>
Bu arada şimdi şu ortasını da siyah yapacağım.
Bakalım Kumsal Pikachu'yu nasıl yapacak Pikachu?
Bekle ben çok yaptım. <gasps> Of şişti.
Melisa düzgün konuş.
Sarı almam gerekiyor ama neyse şeyden alırım.
Nereye gidiyorsun nereye?
Sarı almam gerekiyor. Ay.
Tamam getir o kalemini getir. Tamam o kalemini buraya getir getir getir. Getirsene. Kızım getir oradan getir hadi.
Tamam.
Hadi.
O zaman bak.
Hı.
Bunları kullanmayalım.
Tamam.
Yürü. Bak dur.
Tamam onları da kullan onları da kullan. Belki onlardan istediğin renki bulamazsan ondan kullanırsın. Hadi. Hadi otur şimdi.
Tamam durun. Boyalarımı hazırlayayım.
Ay Melisa çok güzel yaptı. Hep mavi. Hep mavi. Melisa oturacak mı Kumsal?
Tamam dur. Boyalarımı hazırladım.
Kumsal.
Ben okulu çiziyorum.
Gel.
Ben bir ev çiziyorum var.
Melisa'nın boyasından istediğin renkler bulamadığın için kendi boyalarını mı getirdin?
Ben kendi boyamı getirdim. Bakın.
Evet.
Defterim.
Kumsal ne yapıyorsun kızım? Bir de yaparken anlatır mısın bize?
Hani Pikachu var ya böyle bir topun içinde o topu yapıyorum.
Ben de zannettim çiçek falan çizeceksin ya. Pikachu neymiş?
Pikachu'nun topu. Böyle yani.
Bir tane de çiçek çiz, bir tane kalp çiz.
Zaten ilk önce şuraları bir tane yapacağım. Ondan sonra oraları falan da yani çiçek yapacağım diyeceğim de. Öbürlerini de çiçek yaparım.
Öyle mi diyorsun? İyi tamam.
Ben çiçek yapmayı
Yani çok güzel.
Sen çiçek yapmayı bilmiyor musun?
Ay şuraya da çiçek yaparım.
Yap.
Çünkü orası boş.
Hmm.
Pikachu'nun öyle şeyleri yok.
Melisa çiçek yapmayı bilmiyormuş arkadaşlar.
Ben ona yapayım isterse.
Ama elleriniz de içi pis olur biliyor musunuz? Sonra çıkmaz. Melisa seninki oldu değil mi?
Evet.
Ben biliyorum.
Benimki daha çok var.
Benimki çok var. Benimki çok var daha. Çok.
Babanız işten gelmiş yorulmuş değil mi anneciğim?
O yüzden
Galiba soda içiyor diyeceğim ama su.
Evet.
Ama şöyle içeyim diyeceğim.
İşten geldi, yoruldu, susadı baba.
Su koya iç. Koya
Kola zararlı.
Evet, kola zararlı, su faydalı.
Su
Bak, bak Kumsal Berçem'in de suyu buradaymış.
Koya zararlı.
Bir de neydi? Soda.
Soda.
Soda, soda, soda.
No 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 soda.
Evet anneciğim, soda da olmaz.
Şimdi ben şey açayım.
Çünkü bu köpüş babamın.
Şimdi ben yeşil alacağım arkadaşlar.
O kadar.
Şimdi ben bunu alacağım.
O kadar şey yediği için.
Arkadaşlar şimdi ben bu sayıyı alacağım.
Tamam. Turuncu o, sarı değil.
Benden mi aldı?
Bak yok yok, kendikinden aldı.
Benim zaten şu turuncu.
Evet, kendi boyasından aldı Melisa.
Kendi ondan aldım. Çünkü benimki böyleydi.